Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size arkadaşlar PPSSPP'den daha hızlı, daha kullanışlı bir PSP emülatörünü göstereceğim. İsterseniz deneyelim, görelim. İlk önce buradan Spider-Man'e girelim arkadaşlar. Çok kasıyor çünkü Spider-Man. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdi. Görüyorsunuz böyle ağır çekimde hala. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz böyle kasıyor, bir dakika. Şimdi yeri unutmayalım, gittiğimiz yeri de. Görüyorsunuz %60, %50'lerde falan arkadaşlar geziniyor. Mesela şu direğin yanına geçelim. Şöyle önümüze bakalım bir. Tam şu direğin, hatta yaya geçidinin arkadaşlar şurasına geçelim. Ayaklarımızı düzleyelim. Evet abi, ayaklarımız düzlendi sayılır. Evet, burada görüyorsunuz %42 falan, %43. Öyle bir FPS veriyor. Şöyle azıcık bir sağımıza solumuza bakalım. Şöyle dönelim. Dönemiyoruz. Neden dönemiyoruz? Çünkü direk var. Şöyle dönelim biz de. Buraya gelince yine azıcık bir bayram ediyor. %90'lara falan çıkıyor. Böyle. Şimdi arkadaşlar diğer PSP emülatörümüze geçelim. Evet abi, yine aynı yerden başladık. Görüyorsunuz şu anda %80'lerde. Şuradan arkadaşlar gidelim, biz deniz kenarına gidelim şuradan. Aynı yere gidelim. Yani yine %15 falan arkadaşlar kasma var. %15. Fakat onu da ayarlarla oynayarak ve işte böyle mod falan yükleyerek böyle düzeltebilirsiniz. Ama onun dışında akıcı bir şekilde oynarsınız yani. Zaten benim telefonda öyle çok iyi değil. Günümüzdeki telefonlar benim telefonlardan artık daha iyi. Yani o yüzden pek bir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum ve gerçekten bayağı iyi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar deniz kenarına geldik, yine aynı yerdeyiz. Ve gözle görülür bir fark var arkadaşlar. Gerçekten büyük bir fark var. Şöyle azıcık bir dönelim bakalım. Bir dakika. Gerçekten gözle görülür bir fark var. Şöyle dönelim az. Gözlerimiz bayram etsin. Evet, şimdi karşınızda karşılaştırmalar.
Evet arkadaşlar, gördünüz nasıl bir performans sergilediğini, karşılaştırmaları da size gösterdim. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Daha çok hızlıcadan videoyu beğenmeyin. Sözünü kanalısınız ve bay bay.